Hepinize merhabalar, ben Savaş. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız adı HEARST OF İRON 4 Agora RP modu. Ana ben şey cezasını yemişim ya. Geçen videoda fark etmedim ama. Şimdi devam. Polonya'dan önceki son çıkış. Bunları al. Bunları da al. Bunları da al. Askeri fabrikaya inşaat. Uçak. Uçak üsleri. Uçakları hazırladık mı?
Gelmiş lan. Oğlum oyun gelmiş lan.
Yaş ortalaması 12 ya. Abi benimki hiç açılmıyor.
Bekle gelecek. Oğlum çok güzel lan.
Ya yarraydık böyle. Bunun da ki.
Samet Gelsin'e böyle bir animasyon yok ne yok da. Baksana. Gel gel siktir et onu. Bu ne lan? Dur öyle bu adam kim? D diyor.
Vay bitmez abi.
E diyor. Kapat bilgisayarı.
Şimdi bombardıman uçağı.
Bir daha aç bilgisayarı B.
Oy 600 tane.
Aa fight diyor. Dövüş. Fight demons diyor. Sikiş diyor yani. Aha. Kurşun yok.
Bizim götümüzden haberimiz yok ama yanında kurşun yer orada.
Samet'in'e de geliriz.
Ha kasıyor lan.
Samet'in gelmek üzere. Haber de geliyor.
Samet oldu ya.
Polonya'nın içinden geçeceğiz.
Oğlum siktir gitsene amına.
Kastı amına koyayım bilgisayara bak.
Oğlum oyun çok güzel ya.
Günlük 10 tane üretiyorum.
Aha. Ananı sikeyim.
Buradan buraya gel.
Gel gel hacı. Bak bu adam bizim arkadaşımız olacak Barış. Bu adam her istediğimizi yapacak. Odun topla diyeceğiz, odun toplayacak.
Michael.
Çok güzel.
Michael mıydı o?
Salak.
Vermiyor mu şimdi Polonya?
Hadi oğlum biz. İndirmene beni. Ama bıçak kesme oğlum.
Ne alacağız?
Niye kesiyorsun amına koyayım?
Bunu al. Ne fiski selam olsun.
Hı.
Oğlum benim bir bayrak Oğlum bana silah doğrulttular.
Sana sarıyor. <laughs>
Sen geçsen o hayatta kalma oynayamıyor beraber amına mal mısın?
O günlük kar .7 daha da artacak.
Çanta var.
Oyun çok gigabyte ya.
Bence kasacak gibime geliyor ha.
Uçak üretimine destek versin.
Oğlum çok FPS'e bak amına koyayım.
Şey düşsene be. Çözünürlüğü düş.
Oğlum elimde hiçbir şey yok.
Bunu bir de öğrenemek biz amına koyayım ya.
Oğlum bu çok güzel ha diğer ikisine göre.
Yeni gelsin, yeni yeni.
Kanka yarma.
Ananı sikim öldürdü.
Kafasına bak.
280 gün.
Oğlum bu bizim adam mal.
Bu da olmaz.
Kurtar o zaman.
Gel dostum.
Hadi dayısı.
Oğlum bu bizim adam, bizim adam.
Adamın kulağını yarmışsın ya.
Adam duymuyor amına koyayım. Bak bak. Duymuyor amına koyayım.
Ya adam niye sıktın ki başta oyunu başında?
Headshot mı çekecek?
Kulağı aramış amına koyayım.
Bir daha da aşağıdan yere.
Şaplak çek bir.
Şey ya, onu kağıda yazıp gösteriyorsun değil mi? Yere de bırakma.
Evet. Aa Samet seninki de geliyor.
Geç bire.
Kır canım.
Bize beni takip et. Amına koyayım. Beni takip et lan orospu.
Sen mi?
Ne lan? Beni takip et işte. Oğlum şuraya bir şey açıldı ya. Bunu nasıl kapatacağım sen?
Ha lan bir daha gel.
Tanklarım var ya çok iyi vuruyor.
Enter'a basıyorum zaten. Enter'a bas. O kapanmıyor işte o. Samet neredesin lan?
Attrition'dan dolayı bir tık vurmamazlık gidebilir ama.
Abi işte.
Samet sen daha düşmedin mi?
Şey yapıyor.
Yanındayım, arkandayım.
Aa geldi Samet de geldi. Barış abi neredesin lan?
Alüminyum açığımız var.
Ben daha yatıyorum amına koyayım benim.
Tungsten açığımız bitti.
Sonuçta.
Samet baltamız yok bunda ha.
Al.
İnşa yap, temizle, arena, kalk, inşa et.
Beni takip et.
Doktrin gitmemiş. Ondan dolayı vurmuyor bizim uçaklar.
Barış.
Hey.
Şu ne şu?
Nerede? Enter çalışmıyor.
Ha.
Blitzkrieg doktrini de öğretek.
Şu. Abi çocuklar niye yardım etmiyorsun? Abisi.
Oy.
Abi bak krize girdim benim hayat.
Fransız askeri.
Amına koyayım Samet taşlıyorum lan.
<laughs> Taşlıyor.
Bu ne lan?
Bu nasıl taş amına koyayım yüzüyor.
Michael topladı bunu.
Bunun altına eşek girdi ha.
Kim lan?
Oha.
Amına koyayım.
Eyvah. Meteor atıyor amına koyayım.
Oğlum şunu kapatın ya.
Lan dur lan.
Bok gibi oyun.
Ay vurma amına koyayım Öldüm lan.
Lan canı bitti canı.
Öldüm amına koydum.
Ya artist yapma, sikerim ben abi.
Sen de bak şimdi sikerim amına bekle. Dur azıcık can toplayayım mı?
Kimin çantası? Oğlum senin çantana eşimin var lan benim şu anda.
Adam komutanına katıldı İtalya.
Nerede o?
İlginç tercih.
Oğlum çantayı nasıl açıyor?
Bekle bekle.
Ne saçma.
Hamza'yı var ya şimdi yok ettim. Nerede o?
Da.
Nasıl alıyorum lan şu herifi? Ha dur vurma vurma. Neredesin? Neredesin lan?
Ne aldın lan yarab? Bana söyle.
Dur hareket etme hareket etme.
Ne o? Oğlum bomba attı amına koyayım.
<laughs>
Bana da göster, nerede aldın?
Benimle uğraşmayacaksın kardeş.
Bu adam da ilk kim amına koyayım bunu oraya çarpsın.
Bana da göster. Abi kendime intihar ettirdim ben ya.
<laughs> Öldün mü?
Geri zekalı Samet.
Ha işte benimle uğraşmayacaksın.
Çantam nerede benim?
Çok güzel.
Çantanı da boşalttım.
Oğlum beni başka bir yere verdiler.
Hamza kabileye geldi amına koyayım.
Oğlum beni sikiyorlar.
Hamza yarrağı.
Hamza sikiyor herhalde sadece.
Samet beni kurtar, bağlamışlar lan. Gerizekalı Samet.
Çok iyi. Şimdi Danimarka ve Norveç işgal edeceğiz.
Oğlum çocuğun elinden bıçak çıkıyor amına koyayım. Benim çantam nerede?
Lan Barış girmedi mi lan?
Yok da.
Aa çantam burada lan Samet.
Oğlum bu çok daha iyi amına koyayım. Bunu oynayalım.
Samet ben kayboldum mu lan? Bak hele benim cesetim orada mı?
Yok oğlum yok geleceğiz.
Oğlum iyi de bir bok bilmiyoruz ki amına koyayım.
Oğlum burada ekmek var lan.
Hangisi? B'ye bas bakayım. Evet.
Ne koyayım? Elimde taş vardı bir ara, ne oldu ya?
İç savaş geldi.
Acil durum paketi diyor. Ha, çantada acil durum paketi var, onu aç. Onun içinde balta falan var.
Nasıl açıyorum be çantayı I'ya bastın. He.
I'ye bas. Sağ tık.
E diyor, dur bekle. E. Ne var? Aa he lan.
Norveç'i de işgal edeceğiz.
Balta var ya amına koyayım içinde.
Balta, telefon, kağıt, çakmak.
Şimdi buradaki uçakların tamamını
Neyi balta işe bırak.
Abi.
Telefon ne yapacağız amına koyayım?
Batı cephesine
Daha başında.
Var senin niye hala gelmedi amına koyayım? Boşa para yazıyor amına koyayım.
Telefonu kapattıracağım şimdi az kaldı. O bilgisayar
600 tane bombardıman uçağı.
Oğlum bu oyun çok güzel lan. Amına koyayım, Samet'i bulmak için şimdi dünyalar gezeceğim ya. Olduğun yerde dur lan yarak.
Harika.
Ne?
Benim çantam mı lan yoksa? Ağaçta bir ağaç kesiyor. Kim bu?
Sizin eleman herhalde.
Oğlum sen bizim adama ağaç mı kes dedin?
He, odun topladım.
Bayağı toplamış ha.
Bakayım. 3-4 tane daha.
Solda lan solda Samet.
Benim çanta nerede?
Öteki tarafta.
Öldüğün yere bak bak.
Samet benim çanta nerede?
Adam orada bütün dünyayı kesmiş amına koyayım.
Çok iyi.
Sağa bak sağa.
Ne lan, ne oldu?
Sağda. Lan şurada.
Ne oldu?
Baksana.
Ne oldu? Ne oldu?
Adam tüm dünyayı kesmiş amına koyayım orada.
Aa.
Samet bombayı nereden aldın bombayı?
Oha.
Samet.
Bomba. Niye söyleyeyim ki yani?
Abi sen niye oynamıyorsun lan? Benimki açılmıyor ya.
Şuradaki kutular tut sen. Yanıma gel. Hamza gel.
Aldım aldım.
Aldın. Oğlum bana atarsan
Kim seni kaç.
göte füze atarım bu sefer birazdan.
Nereye lan?
Bu sefer bomba değil füze atarım haberin olsun.
Nasıl gizli?
Olmuşlar.
Ayıp lan.
Hadi görüşürük.
Hadi görüşürüz.
Bizim acilen
Geleceğim mi lan hafta sonu dershaneye? Geleceğim. Hadi görüşürüz.
Dershane ne işiniz var oğlum? Ette mi gidiyorsunuz?
He?
Ette mi gidiyorsunuz akşam?
He. Bari seninki ya dondu mu ne yaptı lan? Ona bir daha mı girsen ne yapsan? Gireceğim de bekle.
Sokarım ben bir daha gir uğraşamam.
2 dakika daha bekle.
Kapattır abi.
Kapattırma. Kapattırma oğlum, niye kapattıracağım? Samet'le ikimiz oynar amına koyayım. Samet burada balık var lan.
Çocuk niye Adıyaman üstüne hiçbir şey konuşuyor ya?
Hollanda'ya savaş açacağım şimdi.
Anne titriyorum anne. Oğlum bizim bıçak baltayı nasıl elime alacağım ben, sikeceğim ha. Samet bu kısa yol oluşturan yok mu?
Alacağımız bu.
İyi lan.
Baltayı maltayı kısa yol oluşturan yok mu?
Üretimin artması, asker alımla ilgili bir problemim yok.
Sokarım ben First Prey giriyorum.
Aa geliyor lan, az kaldı var.
Na yok sabahtan beri böyle.
Oğlum gir bir daha çık bizi bilsin ya Barış ya.
Ne?
Gir bir daha çık.
Barış ya.
Tamam o arkada dura dursun.
Lan Samet baltayı eline nasıl alıyorsun?
Sen bir maç özetler izle. Neyi?
Baltayı eline nasıl alıyorsun?
Çantayı açıyorsun üstüne.
Lan oğlum bir hep sürekli onu mu yapacaksın? Kısa yol yok mu amına koyayım?
Yok.
Allah yok gibi. Lan bizim adam bir sürü odun toplamış.
Alüminyum açığı bizi bitirecek.
Şuraya Su kenarında.
Güzel değil mi?
Neresi lan, bura mı? Yok oğlum, daha güzel yerler var.
Oğlum bak şurada bir sürü odun var bak.
Buraya mı kurlattın ya?
Su kenarı ya.
Bak ileride daha güzel yer vardı, gidelim bakayım. Tamam burada güzel de.
Bir sürü geyik de var bak.
İyi hadi buraya kurulak o zaman.
Ya da gezek ya.
Kuzen daha biraz gezek de öyle gerek.
Buraya geri bulamayabiliriz ya.
Harika.
Bak takip cihazı var. Harita var.
Var oğlum, buranın konumu monum her yerde var. Geldiğimiz yerlerin konumu gözüküyor kuzen. Bu harita acayip büyük olduğu için konum monum işi çıkartmışlar.
Oğlum.
Sanki bizim şey bulmamız lazım. Neydi onun adı?
Söylemedim.
Merkezler lazım bize.
Unuttum amına koyayım, o yürüyebildiğimiz şey bulmamız lazım.
He.
Telefonun eline al şimdi.
Güneye mi gidiyoruz?
Bakayım.
Bak mağara var bizim yukarımızda herhalde. Ya şu konumda bir şey gösteriyor, gel de gel. Sen beni takip et. Sen benim önümde misin?
Arkandayım. Lan şey Michael kaldı
Konumda bir şey işaretliyor.
Oraya da işgal et.
amına koyayım.
Abi beni oyundan attı ya. Sikerim ben oynamıyorum.
Hamza.
He.
Michael kaldı. Bunu beni takip ettin diye tamam mı?
Michael git al gel al. Michael yarrağımı yesin ya. Sonra alırız bunu.
Fransızların başkenti Paris'e ilerliyor.
Samet adam dediği yere geldim oğlum. Geldim hatta. Sen de gözüküyor değil mi burası?
Gözüküyor.
Ne var acaba burada? Aa mağara var, gel.
Nerede?
Telefonun şarjı bitiyor mu lan?
Yok. Abar seninki giriyor.
İnşallah.
Ya girersen şu Michael'ı da çağır ve orada da bombanı da al.
Çok güzel.
Aa burada araba var ha. Bu arabayı kullanabiliyorsun.
Girdim lan ben.
Girdin mi? Bekle, beni de bekle.
Oğlum çakmağa bak, mor ışık acayip.
Amına koyayım, hata verdi lan, oyundan attı amına koyayım.
Aha.
Çık abi.
Ya
İşi Fransa'sı.
aa, host gitti. Yarrağı yedim.
Basiktir. Barış girme, Barış kapat.
Kapat. Kapat.
Şimdi bizim 48 birim bu askerden ihtiyacımız var. Garnizon. Burası.
Bak printer'dan istediğini bastırabiliyorsun ha.
Hamza Left 4'de de beraber oynayabiliyoruz mu?
Oynayabiliyoruz da Steam lazım için. Samet çık amına koyayım ya.
Pasifi'yi beraber oynayabiliyoruz mu? Bu da güzel ha.
Pasifi oynayabiliyoruz lan geri geri ama onda da Steam lazım herhalde ya, bekle.
Ya PUBG oynayak oğlum ya.
Ay ebeğin.
Ha bekle şu Pasifi'yi gire gire.
Gir abi.
Şimdi
Oğlum bak bot falan da var oynayacağım.
Pasifi nasıl yazılıyor lan Barış?
Pasifi.
Grand Deutschland mı? Ali Roman Proton fakat bu ay Lulo.
Pasifi güzel ya.
Nereleri kor verdi?
O ne bu ya?
Güzel korku oyunu çok güzel.
Beraber oynayabiliyoruz mu?
Herhalde. Oynayabiliyor da nasıl? Steam mi lazım?
Neydi ismi?
Oyuna kay, oyuna ana bilgisayar ol. Oyuna ana bilgisayar. Aynen ben oldum.
İsim ne? Oyun ismi ne?
Hamza ana bilgisayar ben oldum lan, sen katılacaksın.
Oyun ismi ne?
Tamam gel.
Oyun ismi ne?
Pacifi. Hani kurdun mu?
Kurdum da G Spor yazıyor.
A, E, G S Pro giriş giriyorum.
Gel abi.
Oo hadi lan. Ben bu oyunu biliyorum lan Barış. Çok zevkli.
Korku oyunu zaten eğlenceli.
Ama acaba hangisi? Oyuncak bebekler. Ha, altımıza sıçacak ha, hazır olun.
Ben bunu oynamadım ya.
Oyuna katıl de. Ben biliyorum.
Yol yapak bam.
Siz beni izleyin, takip edin, güvenin.
Şöyle.
G Spor yazıyor Samet.
Bir saatimiz var.
Discord gerek mi ki bunda? Ananı arvadını.
Aa bak
Neredesiniz lan?
Çıkarma başarılı olacak mı?
Arkadaşlar bebek toplayıp aşağıda yer var bak, oraya şey yapacağız, yakacağız onu. Kapı kilitli diyor.
Lan şu kim?
Bu benim, bu Hamza.
Kız kim lan?
Bu Hamza, şu öndeki kız kim?
Kız Barış.
Bu benim.
Tamam gel, beni izleyin.
Orospu Barış.
Zıplıyorum ben.
Beni izleyin beni.
Tamam sen kızsın kız.
Bak ay ya, yakıp yapıştıran benim.
Kız mıyım lan ben?
Ben de hepimiz kızız mallar.
Samet kelsin ha sen de.
Ben kel miyim?
He.
Beni izler misiniz? Bak tek başıma göndermem beni, sikerim ya. Oha şu çakal.
Stamina var mı bunda?
Abi sen önden yürüyor.
Aç Samet. Hamza neredesin Hamza?
Bunu kurta verek.
Açılmıyor kapı.
Gel gel.
Nereye gittiniz lan?
Dur bir dakika.
Tek kaldım.
Gel gel. Lan Samet, Hamza neredesin?
Çok iyi ya.
Amına koyayım, mal mısınız ya?
Kapattım ben feneri, yakmasın boş.
Nasıl kapatıyoruz?
Amına geldik geldik aynı yere mi döndük lan? Amına koyayım.
Sen mal mısın? Işık kapı bulacaksın. Şurada ne var?
Tam bura işte.
Kapı arıyor zaten amına koyayım.
Şu otobüse bir gir bakayım. Minibüse.
Anahtar, anahtar diyor anahtar.
Anahtar arayın hele sağda solda hadi.
Oğlum anahtar yok ki. Nerede anahtar?
Ya bakacağım işte.
Convoy raiding gelsin.
Aa gel gel.
Samet neredesin lan?
Buraya gelin lan. Buraya gelin, evin yanına gelin, evin yanına. Arkadaşlar.
Evin yanındayız.
Gel gel ışık.
Evin yanındayız.
Gel gel gel. Buraya.
Arabanın yanındayız.
Gel gel buraya gel Samet.
Arabanın oradan gel Samet. Oradan devam et. Soldan soldan sol.
Samet selektör atıyorum Samet.
Oradan.
Soldan mı?
Evet.
Doğru mu geliyor?
Gel.
Evet evet gel. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız?
Oho dal.
Selamun aleyküm.
Şimdi buradan buraya.
Ne yani? Ne yapacağız burada?
Hadi cin falan yok mu ya?
Odun alın biraz elinize.
Ananı arvadını.
Bebek arayacağız.
Ne al?
Eyle mi abi?
Eyle alıyorsunuz.
Cin falan yok mu?
Şu kılıcı alamıyor mu ya?
Evet.
Hamza sese doğru yakınlaştık ha.
Çok iyi ya, bizim
Ne sesi lan?
Oğlum ben gene tek kaldım amına koyayım.
Siktik ses geliyor amına koyayım. Samet gel gel.
gemiler çok iyi.
Ben gene yanında bilmiyorum.
Ay, ay ben aldım.
Bebek nerede? Aa bebek.
Ben mi aldım? Ben de mi? Ben de.
Sende.
Bu bebeği bak, bebek elindeyse size saldırmıyor. Bebeği alıp gidiyor.
Nerede?
Nerede var şu?
O şarap mahzenini bulduk lan.
Bodrum'un anahtarı nerede amına koyayım?
Kardeşim sen niye kambur yürüyorsun Hakan?
Oğlum anahtar arayın amına koyayım. Benim götüm.
Samet neredesin lan?
Loading cenaze ihtiyaç duyduğunuz anda hizmet sunar, kurtarma cenaze tören amına siktir ya.
Sokarım cenazesine.
Ben üst kata çıkıyorum.
Üst katı nerede? Onu arıyoruz zaten amına koyayım biz.
Gel gel. Burada gel.
Nerede?
Gel Barış gel. Ay Samet gel, Samet buraya gel.
Çok iyi.
Buraya gel, yanıma gel.
Üstteyim.
Arkadaşlar bak burayı açıp buraya gelin.
Şimdi tekrardan bundan bir tane daha alak.
Samet yanıma gel. Burayı açıp burada yakacağız bebekleri. 10 tane bebek yakarsak oyunu kazanacağız.
Uçak lazım bize, uçak uçak.
10 tane. He bu yaktıkça çıldırıyor oğlum. Devor'la aynı bu.
Aynı aynı bok.
Bizi sikmeye gelecekler mi?
Sikmeye gelecek gelin.
Ha.
Oğlum bütün kapılar niye kilitli amına
Aha.
Harika,
koyayım?
Bebek aldım.
çıkmışız.
Bebek aldım.
Çıktık.
Al al tamam.
Başka var mı?
Barış'ı gelirse Barış'ı sikecek sadece. Biz 2-3
Öldürüyor
Ananızı al.
bebek var.
mu? Öldürüyor mu? Ne yapıyor?
Şurada anahtar mı var lan? Yok.
Bebek nerede ya?
Öldürüyor geri doğuyor mu?
Bebek ben aldım bebek.
Bilmiyorum. Döndür. Arkadaşlar beni takip edin amına koyayım.
Ha.
Ne?
Sen
Oğlum sokarım şimdi.
Galiba korku oyunu da nereden girdim ben bilmiyorum.
biz bilmiyoruz kardeşim.
Başkent Londra'ya girmemiz lazım.
Siz giremezsiniz. Steam lazım. Steam çok zor bir şey. Ultra zor.
İsmi ne?
Pasifi.
Bak Hamza ismi.
Pacifi, Pacifi. Kardeşim Pacifi çok oyunculu değil. Oyun kurun.
Hamza hiçbir şey yok ya.
Oğlum arayın arayın, dama arayın.
Ananı sikeyim.
Oğlum bak anahtar bulmamız lazım. Kim lan?
Altıma sıçtım ha.
Samet nerede?
Ananı sikeyim, o ses ne?
Kaldırmamız lazım.
Oğlum size de geliyor mu bu?
Kapı değil mi?
Samet.
Lan.
Samet neredesin lan?
Lan bir şey hareket ediyor. Barış yanıma gel Barış. Ananı sikeyim, bu ne?
Ananı sikerim ha. Nerede lan?
Kapıda bir şey var.
15 tank üretiyoruz. Topu değiştirmemiz lazım.
Orospu çocuklar çıkın lan. Gelin beni izleyin.
Oğlum gülüyor gülüyor.
Beni izleyin beni.
Gülüyor mu? Ben gülme sesi. Aa kapı var ya.
Samet.
Samet siktir git, Samet ölsün elleme ya.
Beyler ışığı bir kapatsana, çok korkunç oluyor.
Amına.
Hiçbir şey görmüyor. Birimiz açsın sadece ha.
Gelin hadi.
Harika. Londra'ya gireceğiz.
Onlar orada.
Pacifi yaz, Pacifi.
Amına koyayım parçası siktir git.
Pacifi yaz.
Londra'ya girmemiz lazım.
Oğlum her taraf kilitli, sikeceğim ha.
Ha dışarı açtım da.
Hangi dışarı?
Ay nerede?
Balkonda
Neredesiniz lan?
Abi amına koyayım.
Ben kız mıyım?
Kızsın amına koyayım. Kızsın da biz neredeyiz amına koyayım?
Şu mu abi?
Yok kardeşim.
Aynen.
Kardeşim sen.
Çok iyi.
Kardeşim
Lan bu gene gülüyor şimdi, sokarım.
O anasını sikeceğim onu öyle.
Bir şey almak için ne oluyor abi? Nereye basıyor?
Aynen kapalı.
Abisi bilmiyorum de diğer adamı çağırsana oğlum.
Abisi aç.
Diğer adama söyle o açsın.
Orada.
Barış diğer adama söylesin
Kırmızıya bas.
Hadi be Londra'ya alak.
o açsın.
Diğer adam kim lan?
Elemana söylesin uğraşsın, sen niye uğraşıyorsun?
Elemana söyleyeceğim. Aa burada anahtar var.
Hani lan?
Yokmuş. Şunları anahtar sandım.
Hadi aldık, şu anda aldık sayılır.
Samet neredesin lan? Ha bu Samet işte.
Ben tek oynayacağım abi. Tek oyuncuya bastım.
Oğlum ben çok değişik yerlerde geziyorum ya.
He. Samet sen de kızsın ha.
Asker alım lazım.
Yok lan nasıl kel değil miyim oğlum ben?
Şu anda çok kötü durumdayız.
Gelsin ama kıza benziyorsun.
Allah Allah.
He.
Dur bekle bana baksana be. Ben bakayım kendime.
Oğlum kendinizi götünüze mi sokacaksınız amına koyayım?
Harbiden ben de kızmışım lan.
Oğlum anahtar arayın anahtar.
Good.
Anahtar arıyor.
Yeah.
Vazonun içinde falan mıydı anahtarlar?
Yazık good.
Nerede ya?
Adamlar nasıl savunuyor ya.
Oğlum herkese farklı şey yapak da.
Samet neredesin? Samet geliyor.
Pin yapıyorum, arkadan bu getiriyorlar ya.
Oğlum ses geldi.
Aa bak bak geliyor, gel lan buraya. Kafanı koparma.
Ananı sikerim şimdi böyle.
O ses nereden geliyor lan?
Oğlum almamız lazım burayı.
Samet ama. Kapıyı biri zorluyor. Allah çarpsın ben zorlamadım.
Aa buldum buldum. Benim lan o zorlayan, siz dışarıda mısınız mallar?
He.
Yok lan çatıdayız biz abi.
Aa salon anahtarını buldum. Salon anahtarı. Salonu buldum.
Gel aşağı inelim.
Ya amını sikeyim.
Ananı sikeyim.
Hamza!
Oğlum bana gel, en aşağıdayım. En aşağıdayım, yanıma gelin.
Samet aşağı in.
Lan yanıma gelin
Lan çekil
Hadi
yanıma.
lan.
kardeşim ya.
Samet biri.
Ananı sikeyim. Arkadaşlar.
Nerede?
Hırlıyor hırlıyor, yanıma gelin.
Sen neredesin?
Bebek var yanımda.
O kapıyı açıyor.
Lan kapıyı açıyor.
Lan gelin yanıma gelin.
Lan kapıyı açtık geri kilitledik orospu çocuğu. Görüyor musun bak?
Hamza!
Kilitlen.
Ananı sikeyim.
Yarra yedik ya. Lan Hamza bizi bul amına.
Mutfaktayım, yanıma gelin.
Bizi bul.
Ben dışarı çıkıyorum abi.
Balkonda
Abi siz şu eve
Ananı sikeyim.
bekliyoruz.
nasıl girdiniz onu bir
Kapat kapıyı.
Oğlum.
söylesene.
Dur oğlum öleceğiz şimdi.
Kapat kapıyı ha. Oh.
Nereden girdin?
Samet.
Bak geliyor.
Samet hırlıyor lan.
Lan yardım edin, yardım. Neredesiniz amına koyayım?
Hamza aşağıda.
Lan neyle yardım edeyim senin?
Amına koyayım gelsenize yanıma.
Samet gel, ben de gel.
Kapılar kilitli abi.
Anahtar buldum amına koyayım.
Samet ben de gel.
Eve nereden girdin abi ya?
Ya oğlum
Ya yukarı çık.
Biz bilmiyoruz kuzen.
çıkar. Kuzen sen kendin gir oyna, tamam mı? Araştır. Oyun oynuyoruz şu anda. Amına koyayım.
Samet geliyor mu lan? Samet götünü sikeyim, beni tek başıma gönderdi.
Yukarı mı çıkıyorsun?
Oğlum ana salonu açtım, ana salonu. Neredesiniz amına koyayım?
Ya.
Sen çatıya gelsene.
Ben oyunu bitirdim lan, oyunu bitirdim.
Çatıdayım.
Oğlum her tarafta bebek var, sikeceğim belanızı ha. Gidin bebekleri toplayın.
Nerede amına koyayım ya?
Bebeğimiz var ya.
Ananı sikeyim, hırlıyor, sikeceğim.
Tamam gel. Gel Barış gel.
Adam orada, adam bana saldırıyor, bana saldırıyor.
Nerede?
Ananı sikeyim.
Geliyoruz.
Saldırıyor.
Ha salonu buldum bak, salondayım bak.
Samet aşağı in. Gel gel.
Salondayım bak.
La salonda adam var, adam kaçın amına koyayım.
Ve tüfek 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 açığımız var.
Kaçın diyorsun, yanıma gel diyorsun.
Açık.
Aa buradayım, salondayım, yukarıda, yukarıda.
Samet ananı sikeyim, biri geliyor.
Salon. Gel gel şurada benim o, yanıma bana gelin.
Lan bebek var.
Gel gel burada, adam burada, gelin beni izleyin. Aha aha önümüzde. Gel gel. Gir oradan.
Nerede?
Gir oradan gir.
Gel lan, gel lan, nerede o? Orası çocuğu gel.
Bebe saldırıyor muydu?
Hadi de Evren Roman gel.
Aha arkanızda amına koyayım. Lan gel gel. Adam şurada amına.
Samet staminam bitti. Nerede?
Neyse siktirin gel. Buralarda dolaşıyorum aşağı katta. Bu ne?
Neredesin lan?
Hamza ne yapacağız?
Ben buraya açtım amına koyayım. Gerisini de siz yapın. Aa kapı açtım. Ananı sikeyim.
Bak az önce ne oldu biliyor musun? Kilitli kapıyı adam açtı orası çocuğu. Vardık yanına geri kapattı.
He öyle yaptı.
Lan niye kayboldunuz lan? Neredesiniz? Aha geliyor amına koyayım. Bana geliyor.
Aa!
Ha nerede? Ha nerede?
Kaçın kaçın. Kaçın.
Ananı sikim geliyor.
Ya ben göremedim. Ha gördüm ama.
Aha, hayalet hayalet.
Londra'ya girmemiz lazım. O Londra hayalimiz.
Oğlum onun da feneri var.
Lan gidip yüzleşeyim mi onunla?
Lan nereye yüzleşeceksin amına koyayım?
Samet sikerim götünü şimdi. Samet bekle.
Kendine dur abi kardeşim.
Sen de girsene abi.
Lan gelsene buraya. Mal Hamza.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim öldüm.
Hamza'nın ruhu aldı Allah çarpsın.
Oha!
Altıma sıçtı.
Hamza iyi sömürü.
Şimdi bu bölümün sonuna
Altıma sıçtı.
Hamza ne yapıyorlar sana?
geldik.
Ananı sikeyim.
Umarım beğenmiş,
Götüne mi? Ulan kız lan bu da.
Lan beni
kanala abone
Hamza
kurtarın.
olmuş ve yorum yazmışsınızdır.
bebek oldun lan.
Gelin gelin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aa, ne yapıyor?
Bir şey yapmaz
Kendinize
Hamza bebek oldun lan.
o.
çok iyi bakın. Hoşçakalın.